Bu videoda sizlere FxCanli Halka Açılıyor projesi kapsamında olan ve ömür boyu ücretsiz kullanabileceğiniz 50'den fazla MetaTrader 4 yazılımını tanıtacağım. Yanlış duymadınız arkadaşlar. 50'den fazla MetaTrader 4 yazılımı ömür boyu ücretsiz. Nasıl mı? Videoyu sonuna kadar seyret, bu fırsatı kaçırma. Forex piyasalarını canavar olmaktan çıkartacak en önemli yazılım FxCanli Trade Assistant. Kendisi bir risk yönetimi uzmanı. Trade Assistant stop seviyenize göre risk yönetimi yaparak lot miktarını otomatik olarak hesaplar, tek tuşla işlem açar, tek tuşla işlemin yarısını kapatır, tek tuşla pozisyonu işlem seviyesine çeker ve tek tuşla ekran görüntüsü alır. Harmonic Sniper indikatörü ile grafiklerinizde Gartley, Bat, Cypher, Butterfly, Crab, AB eşittir CD, Libra, 2618 ve PRJ gibi 9 ayrı formasyon otomatik olarak çizilecek. İşlem aktif olduğunda hedef ve stop seviyelerine geldiğinde bildirim ve alarm alacak. Piyasayı her saniye uzaktan takip edeceksiniz. Evet, yanlış duymadınız. Piyasayı uzaktan takip etmek için de bir yazılımımız var. My Assistant. My Assistant ile herhangi bir indikatörümüzde alarm gerçekleştiğinde My Assistant grafiğin ekran görüntüsünü alır ve size Telegram üzerinden grafiğin resmiyle birlikte mesaj atar. İşte bu şekilde bilgisayar başında olmasanız da piyasayı her saniye takip edebilir ve fırsatları kaçırmazsınız. Son zamanların en popüler teknik analiz konsepti olan Price Action için de bir indikatörümüz var. Price Action indikatörü, Market Structure, Order Block, Change of Character, Break of Structure, Supply and Demand ve likidite seviyelerini grafiklerinizde otomatik olarak çiziyor. Bu yapılar gerçekleştiğinde size anlık bildirim ve alarm veriyor. Trend is your friend. Trend indikatörü mumları yeşil, sarı ve kırmızı renklere boyayarak size trendin yönünü verecek. Panel özelliği sayesinde tüm zaman dilimlerindeki trend yönünü tek bir grafikte görebilecek ve trend değişimlerinde anlık bildirim ve alarm alacaksınız. Destek ve direnç indikatörü piyasanın yapı taşı olan destek, direnç seviyelerini ve trendleri otomatik olarak çizecek. Bu seviyeler kırıldığında, bu seviyelere pullback veya throwback yaptığında yine anlık bildirim ve alarm alacaksınız. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu indikatörlerin de içinde olduğu 50'den fazla MetaTrader 4 yazılımını ömür boyu ücretsiz kullanabileceksiniz. Detaylar az sonra. Hız kesmeden devam edelim. Piyasada en çok kullanılan MetaTrader 4 indikatörlerine de alarm ve combo özelliği getirdik. Örneğin RSI indikatörü ile RSI aşırı alım ve satıma girdiğinde alarm ve bildirim alacak. RSI combo indikatörü ile de tek bir grafikte tüm zaman dilimlerindeki RSI'nin durumunu takip edebileceksiniz. Unutmayın ki combo ve alarm özelliği sade RSI için değil, Stokastik, MACD, Bollinger Band, CCI ve Moving Average gibi en sık kullanılan MetaTrader 4 indikatörleri içinde mevcut. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar seyrettiniz ve bunu hak ettiniz. Videoyu beğenen ve videonun açıklama kısmına yorum yazan bir kişiye FXCanlı Premium Teknik Analiz Eğitimi, 10 kişiye de tüm MetaTrader 4 indikatörlerinin bir yıllık lisansı hediye edilecektir. Acele et, videoyu beğen ve yorum yazmayı unutma. Şimdi ise tüm bu indikatörleri nasıl ücretsiz kullanabileceğinize bir bakalım. İlk önce kendi aracı kurumunuzda NZD pariteleriyle nasıl ömür boyu ücretsiz kullanabileceğinizi anlatayım. fxcanlı.com.tr'ye giriş yapıyoruz. Ardından yukarıda indikatörler menüsünden MetaTrader 4 indikatörlerini seçiyoruz. Buraya girdiğinizde hem indikatörlerimizi inceleyebilirsiniz hem de kampanyalarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hemen hızlıca sayfanın en alt kısmına geldiğinizde ücretsiz denemek için gerekli olan adımları bilgisayarınızda yaparak tüm MetaTrader 4 indikatörlerimizi NZD paritelerinde ömür boyu ücretsiz hem deneyebilir hem de test edebilirsiniz. Şimdi de global ve lisanslı sponsor aracı kurumumuz ile tüm paritelerde tüm indikatörleri ömür boyu ücretsiz nasıl kullanacağınızı anlatayım. Arkadaşlar, her zaman size tavsiyem global, lisanslı ve güvenilir forex şirketleriyle çalışmanız yönünde olmuştur. Biz de sponsor aracı kurumumuzu bu şekilde seçtik. Tüm MetaTrader 4 yazılımlarını ömür boyu ücretsiz kullanmak için yapmanız gereken sadece 3 şey var. 1. Size vermiş olduğumuz link ile sponsor aracı kurumumuzda hesap açmanız. 2. Minimum 100 dolar bakiyeye sahip olmanız. 3. Haftada 10 yeni işlem açmanız. Peki lot zorunluluğu var mı diye soracaksınız. Hayır arkadaşlar. Haftada 10 yeni işlem açmanız yeterli. Yani 0.01 lot ile 10 işlem bile olsa toplamda 0.10 lot işlem açarak bile tüm MetaTrader 4 yazılımlarımızı ömür boyu ücretsiz kullanabilirsiniz. Bu kampanyadan yararlanmak için yine web sitemize giriş yapıyoruz. Menüde indikatörler menüsü altında MetaTrader 4 indikatörleri sayfasına geliyoruz. Burada planlar ve fiyatlar bölümünü buluyoruz. En baş paket olan kampanya ömür boyu ücretsiz paketindeki en altta kampanya için iletişime geçerek daha detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, dediğim gibi isterseniz kendi aracı kurumunuzda NZD pariteleri ile hem test edebilir hem ömür boyu ücretsiz kullanabilirsiniz. Bizim sponsor şirketimizle ömür boyu ücretsiz kullanabilirsiniz veya isterseniz de aylık veya yıllık lisans satın alarak sınırsızca yine özgürce kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve MetaTrader 4 indikatörlerinin oynatma listesini sık sık ziyaret ederek veya Telegram kanalımıza üye olarak yeni yazılımlardan ve videolardan anlık haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.